Herkese merhabalar. Değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle birlikte sözcükte anlam konusunu işleyeceğiz. L G S'de kesinlikle soru çıkacak kısımlardan biri. Hazırsanız haydi başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bir dilin anlamlı olan en küçük birimine ne diyoruz? Sözcük diyoruz. Diğer bir tabirle kelime. Güneş, toprak, kedi, ses gibi örnekler sıralayabiliriz. Arkadaşlar bu sözcükler günlük hayatta kullanılırken insanlar bazen aynı sözcüğe farklı anlamlar da katmışlar. İşte bu durumda karşımıza ne çıkıyor? Çok anlamlılık çıkıyor. Bu kapsamda hemen ilk olarak gerçek anlamla başlayalım. Gerçek anlam dediğimizde aklımıza şu gelecek. Bir sözcüğün akla gelen ilk anlamı. Dolayısıyla gerçek anlama temel anlamda diyebiliyoruz. Bir sözcüğün hangi anlamda kullanıldığını bilmek için ne yapmak lazım? O sözcüğü cümle içinde kullanmak lazım değil mi? Yani tek başına biz hangi anlamda kullanıldığını bilemeyiz. Hemen cümle içerisinde örneklere bakalım. Dışarıda hava oldukça sıcaktı dediğimizde bakın burada sıcak gerçek anlamında kullanılmış. Neden? Çünkü burada arkadaşlar ısısı fazla olan bir kavramı anlatıyor değil mi bize? Yani soğuğun zıttı olarak kullanılmış. Dolayısıyla bu sıcağın gerçek anlamı. Diğer örneğe bakalım. Dikkat etmediği için vazoyu kırdı. Bakın burada kırmak sözcüğü gerçek anlamında kullanılmış. Çünkü biz vazonun parçalandığını anlıyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar gördüğünüz gibi hem sıcak hem de kırmak sözcükleri akla gelen ilk anlamında kullanıldığı için bunlar gerçek anlam diyoruz. Devam edelim. Geldik mecaz anlama. Bakın bu sefer bir sözcük gerçek anlamından tamamen uzaklaşacak ve yepyeni bir anlam kazanacak. İşte buna ne diyeceğiz? Mecaz anlam diyeceğiz. Hemen örneklere baktık. Çocuklara oldukça sıcak davrandı. Bakın biraz önce sıcağın gerçek anlamından bahsetmiştik. Soğuğun zıttı olarak kullanıldığında, ısısı fazla olan kavramları ifade ettiğinde gerçek anlamında oluyordu. Fakat şu anda dikkat ettiyseniz çocuklara oldukça sıcak davrandı dediğimizde onlara yakın davrandı, dostça davrandı şeklinde bir anlam çıkıyor. Yani bu sözcük gerçek anlamından uzaklaşmış ve artık yepyeni bir anlam kazanmış. O zaman burada sıcak mecaz anlamında kullanılmış. Diğer sözcüğümüz neydi arkadaşlar? Kırmak sözcüğüydü. Gerçek anlamını biliyorsunuz, parçalamak demek. Peki ben kırmak sözcüğünü şu şekilde kullanırsam ne olur? Bakın bu davranışınız onu kırdı. Burada parçalamaktan bahsetmiyoruz değil mi? Yani onu üzdü, onu incitti diyebiliriz. Yine kırmak sözcüğü gerçek anlamından uzaklaştı ve yepyeni bir anlam kazandı. Gördüğünüz gibi bu sözcükler mecaz anlamında kullanılmış. Burası da tamam. O zaman artık terim anlama geçebiliriz.
Sevgili öğrenciler, bazen bir sözcük meslek, bilim, sanat veya özel bir dala ait kavramları karşılayabilir. Bu durumda yepyeni anlamlar kazanabilir. İşte bu anlamlara terim anlam diyeceğiz. Örneklere bakalım. Bugün üçgenin alanını bulmayı öğrendik. Bakın burada üçgen matematik yani bilimle alakalı bir kavramı karşılıyor değil mi? Yepyeni bir anlam kazanmış. Dolayısıyla bu terim anlamı olarak düşünülecek. Ya da gitarın akordunu yapabilir misin dediğimizde burada akort sözcüğünün müzikle alakalı bir kavram olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani üçgen ve akort gibi sözcükler terim anlamı örnek olarak verilebilir. Evet, geçiyoruz eş anlamlı sözcüklere. Değerli arkadaşlar, bunlar anlamdaş sözcükler olarak da karşınıza çıkabilir. Bu sözcüklerin yazılışları farklıdır fakat anlamları aynıdır. Uzun yıllardan beri zaten işliyorsunuz, örneklere hakimsiniz. Hemen şöyle birkaç tanesini hatırlayalım. Mesela doktor, hekim, al, kırmızı ya da dil, lisan şeklinde örnekler verebiliriz. Gördüğünüz gibi bunların yazılışları farklı fakat anlamları aynı. Örnekleri arttıralım. Cevap, yanıt, misafir, konuk, vatan, yurt. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı anlama gelen fakat farklı şekilde yazılan sözcükler. Yani ne diyoruz? Bu şekilde yazılışları farklı, anlamları aynı olan sözcükler eş anlamlı sözcüklerdir diyoruz. Devam ediyoruz. Sırada ne var? Sırada zıt anlamlı sözcükler var. Anlamca birbirinin karşıtı olan sözcüklere ne diyeceğiz arkadaşlar? Zıt anlamlı sözcükler diyeceğiz. Örnekleri hatırlayalım. Mesela doğru, yanlış, erken, geç, kısa, uzun. Gördüğünüz gibi bunlar anlamca birbirinin karşıtı. Yani erken sözcüğünün zıt anlamlısını geç olarak düşüneceğiz. Örnekleri arttıralım. Kolay, zor, çıkmak, inmek, sevinmek, üzülmek şeklinde arkadaşlar farklı örnekler de verebiliriz. Burada fiillerde birazcık daha dikkatli olmak lazım. Bazen karıştırılabiliyor. Arkadaşlar şimdi önemli bir notumuz var. Buraya odaklanıyorsunuz. Bakın asla unutmayın, bir sözcüğün olumsuzu onun zıt anlamlısı değildir. Yani gelmek sözcüğünün zıt anlamlısı gelmemek değildir. Gelmek sözcüğünün zıt anlamlısı nedir? Gitmektir. Olumsuz yaparak bir sözcüğü zıt anlamlı hale getiremezsiniz. Burayı da hallettiğimize göre artık eş sesli sözcüklere geçebiliriz. Bunlar arkadaşlar karşımıza sesteş sözcükler olarak da çıkabilirler. Bakın biraz önce konuşmuştuk. Eş anlamlı sözcükler için ne demiştik? Yazılışları farklı fakat anlamları aynı olan sözcükler demiştik. Bu sefer tam tersi bir durum söz konusu. Bu sözcüklerin yazılışları aynı fakat anlamları farklı arkadaşlar. Hemen örneklere bakalım.
Yazları göl kıyısında piknik yapardık. Yaz sözcüğü burada mevsim anlamında kullanılmış. Fakat ben desem ki önemli kısımları defterine yaz. Burada kullandığımız yaz sözcüğünün mevsimle bir alakası olmadığını fark ettiniz değil mi? Bakın burada yazı yazmaktan bahsediliyor. Gördüğünüz gibi buradaki yaz sözcükleri aynı şekilde yazılıyor fakat farklı anlamlara sahipler. Yani bunlar sesteş sözcükler. Örneklere devam edelim. Şimdi biraz da gülelim dediğimizde bakın burada gülmekten bahsediyoruz değil mi? Yani kahkaha atmak şeklinde düşünebiliriz. Ama desek ki gül ışığı çok seven bir bitkidir. Bakın burada artık gülmekle bir alakası yok. Gül burada bitki türü olarak kullanılmış. Yine gördüğünüz gibi yazılışlar aynı fakat farklı anlamlara gelen sözcükler bunlar. Yani arkadaşlar gül eş sesli bir sözcüktür. Yine bu kısımla alakalı da çok dikkatli olmanız gereken iki önemli nokta var. Birincisi şu. Bakın arkadaşlar, bir sözcüğün mecaz ya da terim anlamı onun sesteşi değildir. Biraz önce örnekler vermiştik. Mesela sıcak sözcüğünü hem gerçek anlamda hem de mecaz anlamda kullanmıştık. İşte bunları eş sesli olarak düşünmeyeceksiniz. Diğeri ise şu arkadaşlar, düzeltme işareti bulunan sözcüklerde ne yapmayacaksınız? Sesteşlik aramayacaksınız. Mesela kar bir yağış şekli değil mi? Lapa lapa kar yağdı diyoruz. Fakat düzeltme işareti kullandığımızda, yani kar dediğimizde satış sonrasında elde edilen kazanç aklımıza gelecek. İşte bunları ne yapmayacağız? Eş sesli olarak düşünmeyeceğiz. Eğer düzeltme işareti varsa burada sesteşlik aramayacağız. Çok çok önemli iki nokta. Evet, burası da tamamdır. Geçiyoruz somut anlamlı sözcüklere. Arkadaşlar hem somut hem de soyut anlamlı sözcükleri önceki senelerde işlemiştiniz. Yine bunların örneklerine hakimsiniz. Seri bir şekilde hatırlayalım ve bu kısmı da geçelim. Somut anlamlı sözcükler neydi? Duyu organlarımızla algılayabildiğimiz varlıkların anlamlarını karşılıyordu. Hemen hatırlayalım. Duyu organlarımız neydi arkadaşlar? Göz, burun, dil, kulak ve deri. Yani dokunma yoluyla, duyma yoluyla, görme yoluyla, işitme yoluyla veya tatma yoluyla bir varlığı algılayabiliyorsak ne olacak bu durumda? Somut anlamlı sözcük olacak. Hemen örneklere baktık. Ihlamurun kokusu her yeri sarmış. Arkadaşlar kokuyu göremesek de burnumuzla algılayabiliyoruz. Bu durumda somut anlamlı sözcüktür. Ya da rüzgar yaprakları savuruyordu. Bakın rüzgarı dokunma organımızla yani derimizle hissedebiliyoruz. O zaman yine somut anlamlı sözcük diyeceksiniz. Ya da bu gürültü nereden geliyor? Hocam gürültüyü göremiyoruz. Olsun, duyabiliyoruz. Yine somut anlamlı sözcük.
Arkadaşlar bazı varlıkları da duyu organlarımızla algılayamıyoruz. Sadece bunları his yoluyla biliyoruz. İşte bu tip durumlarda ne kullanıyoruz? Soyut anlamlı sözcükleri kullanıyoruz. Mesela mutluluk sevdiğin işi yapmaktır. Bakın mutluluk diye bir şey var mı? Evet var. Hissedebiliyoruz değil mi? Fakat bunu duyu organlarımızla algılayamıyoruz. Bu yüzden ne olacak? Mutluluk soyut anlamlı bir sözcük olacak. Ya da cesaretini toplayarak içeri girdi. Veya dostluğumuz çok eskilere dayanır. Bakın yine cesaret ve dostluk sözcükleri soyut anlamlı sözcüklere örnek olarak verilebiliyor. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Bu kısımda problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Fakat şimdi dikkatli olmanız gereken bir nokta var arkadaşlar. Nereye geldik? Soyutlama ve somutlamaya geldik. Bakın somut anlamlı bir sözcük düşünün. Eğer biz bunu soyut anlamda kullanıyorsak bu olaya ne diyeceğiz? Soyutlama diyeceğiz. Hemen bir örnek üzerinde bunu daha rahat kavramanızı sağlayalım. Bu kadar yüreksiz olduğunu düşünmemiştim. Bakın normalde yürek ne demek? Kalp demek, yani bir iç organ değil mi arkadaşlar? Somut anlamlı bir sözcük. Burada soyut anlamda kullanılmış. Ne anlama geliyor yüreksiz? Cesaretsiz anlamına geliyor. Ne oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi somut anlamlı bir sözcük soyut anlamda kullanıldı. İşte bu olaya soyutlama diyeceğiz. Peki somutlama ne? Bu sefer tam tersi oluyor. Yani soyut anlamlı bir sözcük var. Bunu ne yapıyoruz? Somut anlammış gibi kullanıyoruz. Bu olaya da somutlama diyoruz. Hemen örneğe baktık. Bu yemeğe sevgimi kattım. Bakın normalde sevgi soyut anlamlı. Fakat dikkat ettiyseniz sanki tuz gibi, karabiber gibi kullanılmış değil mi? Yani somut anlamlı bir sözcük gibi kullanılmış. Ne oldu burada? Sözcüğümüz soyut anlamlıydı. Fakat somut anlamda kullanıldı. İşte bu olayda ne oluyormuş? Somutlama oluyormuş. Bu kısmı da süper bir şekilde işledik. Artık diğer kısma uçabiliriz. Arkadaşlar burada nicel ve nitel anlamlı sözcüklerden bahsedeceğiz. Yine önceki yıllarda işlemiş, duymuş olabileceğiniz bir konu. Nicel anlam dediğimizde aklımıza şu gelecek. Ölçülebilen ve sayılabilen kavramları ifade eder. Örneklere baktık. Mesela evin bahçesi oldukça genişti. Buradaki genişliği biz uzunluk ölçüsüyle ifade edebiliriz değil mi arkadaşlar? Yani biz bu genişliği ölçebiliriz. Yine taşıdığı çanta oldukça ağırdı dediğimizde ağırlığın ölçülebildiğini biliyoruz. Ne diyeceğiz? Nicel anlamlı sözcük diyeceğiz. Bu kadar basit. Bazen de arkadaşlar ölçülemeyen veya sayılamayan kavramları ifade etmek gerekebiliyor. İşte bu tip sözcüklere de ne diyoruz? Nitel anlamlı sözcükler diyoruz. Örneklere bakalım. Büyük insanların idealleri olur.
Bakın burada büyük kavramı ölçülebilen bir kavram değil, değil mi arkadaşlar? Yani bu çok büyük bir insan dediğimizde alıp metreyi ölçecek halimiz yok. Dolayısıyla bu ölçülemeyen bir kavram. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki büyük sözcüğü nitel anlamlı bir sözcük olacaktır. Ya da yırtık pantolonu ile dikkat çekiyordu. Bakın burada yırtık sözcüğü sayılabilen bir sözcük veya ölçülebilen bir sözcük değil. Pantolonun nasıl olduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla yine ne diyoruz? Nitel anlamlı bir sözcük diyoruz. Bu kısımda tamamsa hemen yansıma sözcüklere geçebiliriz. Arkadaşlar insanlar doğada bir sürü ses duymuşlar ve bunların bazılarını taklit etmişler. İşte bu şekilde oluşan sözcüklere ne diyoruz? Yansıma sözcükler diyoruz. Buradaki kilit kavram taklit. Bakın bunu asla unutmayın. Unutmazsanız hata yapmazsınız. Örneklere baktığımızda ağaç çatırdayarak kırıldı ya da suyun şırıltısı huzur veriyor. Hapşırırken ağzını kapatmalısın. Fark ettiyseniz gençler hepsinde taklit var. Çatırdamak, şırıltı, hapşırmak, yani çıkan seslerden esinlenilmiş ve sözcükler oluşturulmuş. Dolayısıyla bunların hepsi ne olacaktır? Yansıma sözcük olacaktır. Şimdi burada çok çok dikkatli olmanız gereken bir nokta var. Bakın, ışıltı, pırıltı ya da ötüşmek gibi sözcüklerde taklit yok. Taklit yoksa bunlar yansıma sözcük olmuyor arkadaşlar. Örnek verelim. Mesela kolyesi ışıltılıydı. Kolyeden ışıltı şeklinde bir ses çıkıyor mu? Çıkmıyor. Dolayısıyla burada taklit yoksa bu yansıma sözcük olamaz. Ya da kuşlar ötüşüyordu. Kuşların sesinde ötmek şeklinde bir ses var mı arkadaşlar? Böyle bir tını var mı? Yok. Dolayısıyla burada taklit olmadığı için bu tip örnekleri yansıma sözcükler gibi düşünmeyeceğiz. Burada arkadaşlar dikkatli olursanız asla soru kaçırmazsınız. Evet, artık konunun son kısmına doğru geliyoruz. Sıradaki başlığımız ikilemeler. Hatırlayalım, ikileme neydi? Anlamı güçlendirmek amacıyla sözcüklerin tekrarıyla oluşan sözcük gruplarıydı. Arkadaşlar farklı yöntemlerle ikilemeler oluşturulabilir. Mesela adım adım, yavaş yavaş, bakın bunlar aynı sözcüğün tekrarıyla oluşturulmuş. Ya da doğru dürüst, bunlar yakın anlamlı. İyi kötü, az çok, bunlar zıt anlamlı. Ufak tefek, dikkat ettiyseniz biri anlamlı, diğeri anlamsız. Hatta ikisi de anlamsız olabilir. Örneğin abur cubur. Gördüğünüz gibi farklı yöntemlerle ikileme oluşturmak mümkün. Biraz önce yansıma sözcüklerden bahsetmiştik. Bunlara örnekler verdik. Bu sözcüklerin kullanımıyla da yine ikileme oluşturulabilir. Mesela çat pat. Gördüğünüz gibi ikisi de yansıma sözcük. Yani bunların kullanımıyla da ikileme oluşturmak mümkün. Şimdi bu kısımla alakalı da yine önemli bir notumuz var. Ona bakalım ve hemen son kısma geçelim.
Arkadaşlar her zaman ikilemeler ayrı yazılır. Bunu unutmuyoruz ve asla ikilemelerin arasında noktalama işareti kullanmıyoruz. Mesela şöyle bir örnek verebiliriz. İkilememiz doğru dürüst olsun. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Asla doğru ile dürüst arasında noktalama işareti kullanmıyoruz. Yani doğrudan sonra virgül getiremezsiniz. Ve bunları her zaman ne yapacağız? Ayrı yazacağız. Yani bunları birleştirmeyeceğiz. Bu kadar basit. Evet, artık son kısma geçebiliriz. Bu kısımda arkadaşlar genel ve özel anlamlı sözcüklerden bahsedeceğiz. Değerli gençler, birden çok varlığı ya da kavramı karşılayan geniş kapsamlı sözcüklere genel anlamlı sözcükler diyeceğiz. Mesela ağaç hayat demektir dediğimizde burada ağaç tek bir canlıyı ifade etmiyor. Tüm ağaçlardan bahsediyoruz değil mi? Yani sedir ağacı, çam ağacı ya da elma ağacı fark etmez. Tüm ağaçlardan bahsediyoruz. Ağaç hayat demektir. Gördüğünüz gibi ağaç sözcüğü burada birden çok varlığı karşılıyor. Dolayısıyla genel anlamlı bir sözcük olacaktır. Bazen de arkadaşlar bir sözcük sadece bir türde varlığı veya kavramı karşılayabilir. İşte bu tip sözcüklere de ne diyeceğiz? Özel anlamlı sözcük diyeceğiz. Tabii ki burada yorum yapmak için sözcüğümüzü cümle içerisinde bir görmek lazım. Hemen örneğimize bakalım. Bahçedeki ağaca salıncak kurduk. Bakın bu sefer ağaç sözcüğü genel anlamlı değil. Çünkü tüm ağaçlardan bahsetmiyoruz. Sadece bir türde varlığı karşılıyor. Dolayısıyla buradaki ağaç özel anlamlı bir sözcük olmuştur. Şimdi arkadaşlar bu olayı daha rahat kavramanız için şöyle bir örnek verebiliriz. Sözcüklerimizi genelden özele doğru sıralayacağız. Bakın varlık mesela. Nedir bu? Genel anlamlı bir sözcüktür. Çünkü kapsamı geniş. Canlının anlamı birazcık daha dar. Çünkü varlıklar canlı da olabilir, cansız da olabilir. Canlı varlıklar arasından bitki diyebiliriz, hayvan diyebiliriz, mantar diyebiliriz. Bunlardan bir tanesini seçtik. Ne bu? Bitki. Bakın anlam biraz daha daraldı. Bunlar arasından da gül, papatya, lale şeklinde örnekler verebiliyoruz. Bakın papatya dersek arkadaşlar bir türde varlığı temsil etmiş oluruz. Yani gördüğünüz gibi varlık sözcüğünden papatya sözcüğüne doğru anlam daraldı. Yani buradaki sözcükleri genelden özele doğru sıralamış olduk. Umarım bu kısmı süper bir şekilde kavramışsınızdır. Artık soru çözümüne başlayabiliriz. Bakalım L G S'de sözcükte anlamdan ne tür sorular geliyor? Arkadaşlar birinci sorumuz L G S iki bin yirmi birde çıkan sorunun tıpatıp aynısı, mantık olarak da kalıp olarak da birebir aynı diyebiliriz. Bakalım sorumuza. Sözcüklerin zaman içinde değişik durumlar için kullanılması bir sözcüğün birden fazla anlam taşımasına yol açmıştır. Bitmek sözcüğü aşağıdaki seçeneklerden hangisinde güçsüz kalmak anlamında kullanılmıştır?
Dün gece söylediği son şarkıyı bittim. Bakın burada bitmek sözcüğü güçsüz kalmak anlamında kullanılmamış. Kullanıldığı anlam arkadaşlar çok sevmek, bayılmak şeklinde düşünülebilir. Bu yüzden aradığımız cevap A değil, A'yı uçurduk. B'ye geçiyoruz. Dükkanın borçlarını ödeyemezse artık biter. Burada bitmek sözcüğünün anlamı iflas etmek, mahvolmak gibi düşünülebilir. B de gitti. Hakkında konuştuğumuz sırada birden karşımızda bitti. Yani aniden belirdi. Birdenbire beklenmedik bir zamanda ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi yine taşıdığı anlam güçsüz kalmak değil. Bu yüzden cevabımız D olacak. Çünkü uzun süredir hasta olan yaşlı adam bitmiş. Bakın artık güçsüz kalmış, zayıflamış diyebiliriz. Bu yüzden doğru cevap D seçeneği. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Yine arkadaşlar iki bin on dokuz L G S'de çıkan soruyla tıpatıp aynı diyebileceğimiz bir soru. Bakın yukarıda bırakmak sözcüğünün bazı anlamları verilmiş. Ne diyor bize? Bırakmak sözcüğü hangi seçenekte numaralandırılmış anlamlarından herhangi biriyle kullanılmamıştır? A'ya bakalım. Hava yağmurlu olduğu için pikniği haftaya bıraktık. Burada bırakmak sözcüğü hangi anlamda kullanılmış? Bir işi başka bir zamana ertelemek. Yani ikideki anlamı burada görüyoruz. B'ye baktığımızda büyük bir hevesle satın aldığı piyanoyu da bırakıvermiş. Yani artık bu piyanoyla da uğraşmıyor. Bakın birinci anlamı görüyoruz. Uğraşmaz olmak artık uğraşmamak. Bu yüzden B'de aradığımız cevap değil, B'de uçtu. C'ye geçiyoruz. Bırak çocuk ne olmak istiyorsa olsun. Burada bırak sözcüğünün anlamı engel olmamaktır. Fakat yukarıda böyle bir anlama yer verilmemiş. D'de bakalım. Sırt çantamı berbere bırakıp caddede biraz dolaştım. Yani bırakılmak, korunmak için vermek. Bu da arkadaşlar üç numaralı anlam oldu. Bu yüzden cevabımız C seçeneği olacaktır. Değerli öğrenciler, sizlerle birlikte sözcükte anlam konusunu süper bir şekilde işledik. Örnek soru çözümleriyle konuyu pekiştirmenizi sağladık. Umarım verimli olmuştur. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.